Gördüğünüz benim odam. Ve bugünkü videomu çekeceğim. Bugün bu odamı futbol sahasına çevireceğim. Ben ondan ilham almadım. <laughs> Ne olur bana bir şey demeyin. Bu benim video fikrim arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi, e, şimdi bize gerekenler kale beyler. Top, topum var şurada. O yüzden o var. Ve e, çim. Çim de bu olsun artık. E, başka kale. Kaleye saymayayım bir dakika. Düdük. Düdük. Siz gelmiş inşallah. Başka kırmızı kart, sarı kart falan düşünüyorum. Neyse bunlar işte. Arkadaşlar şimdi ben bunu saracağım. Sonra kaleleri nasıl yapacağım lan? Kaleler hep bu olsun. Neyse yani kaleler bunlar olsun artık. Şimdi arkadaşlar ben bunu hemen saracağım. Hatta dur videoyu durdurayım. Ben bunları sereceğim. Ben bunu yapacağım. Geliyorum beyler. Bunu sereceğim ben direkt odaya. O adamdan niye bu var bilmiyorum ben de. Tamam, ben bu videoyu şu anda durduruyorum arkadaşlar. Bu arada abone like atın. Bu aralar düştük bayağı. Abone like atın be. Abonem düştü be. Krallar. Ama bir şey demek istemiyorum ama abonem düştü bak. Adamsınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Yani neyse. Bu arada oda nasıl? Aa, ee, şimdi durdurayım. Ben bunu yapacağım. Ve böyle oldu arkadaşlar. Çok sarı benzemedi ama yaptık. Bir de bu eşyalar şey olsun. E, forma gerekiyor. Bir de forma. Forma biraz daha aylık. Ama Ronaldo forması. Evet. Biraz bekleyin beyler. Bunu biraz bekleyin. Sağ yapıyorum ben evde. Annem görse ağzıma çıkıyor. Neyse. Bak. Senin için yapıyorum. Be abone olun be. Bak iki saattir söylüyorum bak. Abone olmuyorsunuz. Hadi abone, hadi abone olun, like atmıyorsunuz. Yani. Yani lütfen yani. Lütfen oğlum. Yani. Ya vallahi bulurum ha seni. Vallahi bulurum ha. Vallahi bulurum ha seni. Neyse şaka yapıyorum bu arada. Oğlum iki saattir ben bu formayı düzeltmeye çalışıyorum. Hadi be kardeşim ya. Ya ne düzelmiş forma. Ne düzelmeyen formaymış arkadaşlar şu. Ya böyle oldu, ben böyle formanın ya. Babam aldı. Ben çok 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 şey. Bugün bugün şey hocam, bugün bugün birinden ha telif yiyeceğim ama inşallah acaba kimden yiyeceğim ben? Bugün birinden telif yiyeceğim ama. Evet. Alın size Ronaldo forması nasıl? Oğlum kameradan bakınca rengi farklı gözüküyor. Buradan bakınca gerçek hayatta rengi farklı gözüküyor lan. Tamam sen şimdi git hocam. Şimdi git.
Buradaki ben bu kardeşimle ortak kullanıyorum ya. Ama kardeşim buraya çok gelmiyor nasıl bir şekilde. O yüzden o da benim sevgilim. Evet, sağımıza bak. Cristiano geldi, Cristiano. Ananı sik. Evet, sıçtık. Evet, burada kaldım bir. Ne oldu? Düşme. Düşmeyin. Oğlum ben kırdım. Oğlum kırıldı lan. Nasıl? Bekle. Bir dakika, burada gözüküyor lan. Ayağımı çekiyor mu? Merhaba, ayağım var orada. otuz iki numara. otuz dört numara. Okey. Hadi gel lan. Ya oğlum bak. İlla seni böyle mi? Allah. Yani. Kırdık kırdık ya. Allah kırdık. Kırdık beyler, kırdık. Vallahi kırdık. Beyler YouTube kaldırmış hemen. O, o da vlog çekmiştim bir ara. Evet, ayağımı çekiyor mu kamera? Kamera ha, çekiyormuş. Evet. dört dakika video mu oğlum? Neyse. Olan bu. Bak beyler. Bak videoya bir beş like atın. Çünkü bak beş like atın diyorum. Adamlar sıfır like atıyor. Bak sıfır ya. Sıfır adamlar sıfır like atıyor bak. Atın. Of Cristiano. Kırdık. Kırdık vallahi kırdık. Evet, adresim şu. <laughs> Arkadaşlar bak size bir söyleyeyim. Forma hediye ediyor. Beyler bakın size bir söyleyeceğim. Beni ee, şu an benim oturduğum binada izleyen var mı? Yani bilen var mı bu binada? Bak adresim şu. Bak aynı şakayı tekrar yapıyorum. Ee, bak şu. Şu formayı birinize vereyim mi? Bak. Ama benim için, ama bunun için benim aynı benimle aynı binada olmam gerekiyor. <laughs> Bakın arkadaşlar ben yakında, yakında bir, bir tane video çekeceğim ben. Her zaman da video fikirleri buluyorum ha. Bir video çekeceğim. Videoda forma dağıtacağım beyler. Bayağı bir formam uzun bir Real Madrid, Real Madrid Barcelona forması falan dağıtacağım. Hop. Evet. Dünyanın en, dünyanın en kötü topu bile. Dünyanın en çakma topu. Arkadaşlar size bir şey gösterebilirim. Bir dakika. Bak. Bak salona gidin hemen. Şimdi hemen gösteriyorum. Nerede? Ben var ya beyler. Dünyanın en yaramaz çocuğu. Olabilirim. Böyle. Bak. Benim eski bir tane topum vardı.
Benim eski bir tane topum var, belki buradadır. Patladı ama göstereyim ya, belki buradadır. Bak birincisi bu. Bak birincisi bu. Bu benim. Aha bak. Allah hele. Bak ikincisi bu hocam, patlattım. Aha ikinci patlattım bu top. Topun ağzına sıçtık beyler. Aha bu da bu. Hocam kırıldı. Bu da böyle bir şey. Sağlığımıza göre dedik. Hop. Arkadaşlar bu videolarımı izlemiyoruz. Ee, bugün saat kaçta bilmiyorum ama <laughs> bilmiyorum ama bugün oda vlog çekeceğim tekrar. Çünkü ben oda vlog çekmiştim bir ara. Oğlum Allah aşkına anlatıyorum. Şundan korktum ya, şundan korktum. Bugün evet, oda vlog gelecek. Şimdi bize ne gerek? Şimdi kale. Kaleyi nasıl kuracağız? Ben onu merak ediyorum. Ha bir de şey gerekiyor lan. Neydi? Şurada hani şey olur ya beyler. Neydi lan sen? Bir kek diyecektim. Şey neydi lan? Unuttum. Ben mal mıyım acaba ya? Ben unuttum da orada şey olurdu. Orada olan şey almadım. Bak eğer önünden çıkamadım. Burada ben niye böyle bir şey yaptım? Ee, bugün başka ne yapsak? Ne yap? Neyse. Ee, başka ne eksik oğlum ya, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum lan ne eksik başka. Bak başka bir eksik var mı? Başka bir eksik var mı hocam? Arkadaşlar ben bu videoyu yayınladıktan sonra yazın beş eksik varsa. Yani ben bilmiyorum şu an. Çok sahaya gitmedim. Kale var. Kale. Kale eksik falan filan. Kale falan eksik ama yani e, e, neyse ne eksik arkadaşlar siz yorumlara yazın. Artık bence. Yazın yani. Son kez bir kere şu çekmek istiyorum. Yani en küçük, en küçük, e, en, en küçük, en küçük odasında kalan benim. Ve ben daha çok burada. Ben arkadaşlar ya size bir söyleyeyim. Neden benim odamda şey yok biliyor musunuz? Yatak. Bak arkadaşlar eskiden benim eskiden odamda şurada yatak vardı. Tamam mı? Benim bir tane gerizekalı bir kardeşim var. Kardeşim hep üstünde zıplıyor, tamam mı? Altında da tahta var. Tahta çok kırılgan bir tahta ama yani tahtadan normalde kırılmıyor hemen. Kırılmaz yani. Ha bunun gibi tahta. Ya benim, benim, benim odamda neden böyle bir şey var ya? Neden benim evimde bu var?
Ama bak uf, dolu otladı otladı tahta kırıldı. Bizim haberimiz yok. Tamam mı? Aa, sonra biz de attık, benim yerim bunu, bunu yerleştirdiler. Bunlar da şey arkadaşlar. Şey oh, benim e, yataktan kalan son şeyler. Son kez bir şut geliyor mu? Bir bir şuradan bir gol arkadaşlar bak. Şuradan şuraya dur. Bir dakika. Ben Garnacho ya da dur Ronaldo. Ay. Tamam gol. Bay bay beyler. Adamsınız, seviyorsunuz.